Bu otomobil ne bir Cadillac, ne bir cenaze aracı, ne de bir Tempra Station Wagon. Bu Hyundai'nin en büyük otomobili Ioniq 9. Arka tarafta da bu benzetmelerin neden olan böyle bir tasarım var. Otomobilin uzunluğu 5 metrenin üzerinde ve bu araçta 21 inçlik jantlara yer verilmiş. Aracın ön tarafında bir bagaj hacmi var ve burası hemen hemen 52 litre seviyesinde. Arka tarafta da elektrikli bagaj kapağının altında 6 kişilik düzende 340 litreye yakın bir alan var. Hatta burada 250 voltluk bir priz çıkışı bile var. Dijital kamera detayları oldukça yüksek. Dikiz aynamızda bile bir kamera seçeneği var. Ön koltuklarda da rahatlığa önem verilmiş. Hatta şu orta konsolu şu şekilde bile kullanmak mümkün. Burada iki bardaklık var. Kablosuz şarj alanımız, kamera sistemimiz, sürüş modlarımız yer alıyor. Aynı zamanda burada yine kocaman bir alan, ultraviyole ışınlarına sahip bir saklama alanı daha burada yer almış. Hem zemin kapı kollarını açıp içeri girdiğinizde içeride sizi böyle bir alan bekliyor. Burada iki kişilik bir düzen var. Hatta çocuk koltuğunu bile rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Arkada mı? Şu koltuğu ileri aldığınızda iki kişilik bir alan daha yer alıyor. Tabi burada her detay düşünülmüş. Bir kol dayamadan tutun da arka özel klima çıkışlarımız, koltuk soğutmamız ve koltuk ısıtmamız bu araçta sunuluyor. Yukarıda mı? Mükemmel bir cam tavan var. Otomobilde 110 kWh'lik bir batarya paketi bulunuyor arkadaşlar. Ve batarya paketi aracı şehir içinde 787, şehir dışında ise 600 kilometrelik menzile ulaştırıyor. Aynı zamanda otomobilin 305 beygirlikte bir gücü var. En yakın içten yanmalı rakibinin 15 milyon lira olduğunu düşünürsek siz 6 milyon liralık %100 elektrikli Ioniq hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara cevaplarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.